Merhabalar, Uyanışların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğum değerli Mine Öztürk. Hoş geldin Mine.
Hoş bulduk Duygu.
Bölüme konuğumun bendeki karşılığı ne, onu nasıl biliyorum, nasıl tanıyorum? Böyle başlıyorum biliyorsunuz. Mine ile ilk temasımız 2-3 yıl önce bir gelişim programı tasarımı kapsamında olmuştu. Sonra yaptıklarını takip ettim hep. Bu yıl LinkedIn üzerinden başladığı Mine ile Karşılaşmalar bültenlerini her hafta merakla takip ediyorum. Okumak ve üzerinde düşünmek bana inanılmaz iyi geliyor. İyi gelmek demişken Mine'nin İyileşiyorum ve Kendine İyi Bak isimli podcast serileri de var. Onu da söyleyebilirim. Mine sürekli gelişimi önemseyen, yaşama aktif olarak katılmayı seçen, bilgiyi ve bilgeliği arayan, bulabildiklerini paylaşan, empatik, kalpten ve samimi biri. Bendeki Mine'yi böyle özetleyebilirim. Senin eklemek istediğin bir şey olur mu Mine?
Ay, önce çok teşekkür ederim Duygu. Böyle gündemin yüreğimize dokunduğu yerlerde bugün böyle yüzümü gülümsettin, güldürdün beni. Böyle yankı buluyor olmak da iyi geldi. Çünkü içerik üretirken, yani bu bir şeyler yazarken de, podcast yaparken de insanın temel amacı başkasına da değmek, birlikte bir şeyler yapmak oluyor. Bunun böyle yankılanması beni çok mutlu etti. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğin için. O zaman hazırsan uyanış öykünü ya da öykülerini dinleyebiliriz. Mikrofonu sana bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi seninle ilk konuştuğumuzda böyle uyanış öyküleri deyince tabii kafamda şey oldu. Acaba hakikaten böyle anlatmaya değer kaç tane uyanış öyküm var? Çünkü hiç kimsenin bir tane uyanış öyküsü yok bence. Hayatın belirli çağlarında, belirli dönemlerinde farklı farklı hikayeler var. Ben de kafamda bunu 3'e böldüm. Birincisi, kızımın doğduğu zaman. O zamanlar ben 27 yaşındaydım kızım doğduğunda. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyordum ve çok ağır bir depresyon geçirmişim Duygu ve kimse fark etmemiş yani. O kadar ağır bir depresyon geçirmişim ki sonradan terapiye gittiğimde terapist bana majör bir depresyon geçirdiğimi söyledi.
Hem kendim fark etmemişim hem de o işte tırnak içindeki güçlü kalacağım ve her şeyi ben halledeceğim. Çocuğum da oldu, onu da hallederim. İşte çalışırım da bir taraftan. Kimseye de belli etmemi içimde o kadar yaşamışım ki kendim dahi farkına varmadım. Ama sonra orada bir takım kırılmalar yaşayınca, hayata tutunmam kendi adıma zorlaştıkça bu benim için çok ciddi bir uyanış oldu. İşte psikoloğa gitmeye karar verdim. Kendim fark ettim bir şeylerin yanlış gittiğini. Sonra o dönem böyle İBB'de çalışırken aşağıda böyle kafe gibi bir şey vardı. Bir gün kafede oturuyorum ve dedim ki ben burada olmamalıyım ya. Ne yapıyorum ben burada? <chuckles> Niye çalışıyorum?
<laughs>
Ve yukarı çıkıp istifa ettim. Herkes şok oldu. Çok iyi bir işim var İBB'de. İşte her gün çok sağ olsunlar, o dönem yeni anne olduğum için de çok da yardımcı oluyorlardı. İşte emzirmem gerektiğinde evim çok yakındı. Gidiyordum, emziriyordum, geliyordum falan. Dışarıdan bakan birinin ya deli misin diyeceği bir yerde ben İBB'den istifa ettim. İlk uyanışım burasıydı. Çünkü o bana şeyi öğretti. Önce sen kendinin farkında olmalısın. Hatta yıllarca ben bunu anlatırken hep şey diye anlattım Duygu. Ya işte kimse fark etmedi benim depresyonda olduğumu falan. Yani hep suçu başkalarında arayarak anlattım. Sonra bu da böyle yıllar geçtikçe o aydınlanmayla birlikte de şeye döndü. Bir dakika ya, sen kendin fark etmedin ki. Yani <chuckles> hani sen kendi bedeninin, zihninin farkında değildin ki başkaları da fark etsin. O yüzden de ilk hikayem bu.
Hı hı.
İkincisi, tabii İBB'den sonra işte başka yerlerde de çalıştım falan. O süreçler devam ediyordu. İkinci uyanışımda sevgili Ecmel Hoca'yla tanıştığım zaman, ben işte MBA yaparken o benim hocamdı. Ne yapıyorsun boş ver, gel benimle çalış dedi. Benim niyeyse özel hayatımla iş hayatım hep aynı zamanlarda kırılıyor işte. İşte kızım doğduktan sonra İBB'den ayrıldım. Tam o dönem benim boşanma dönemimde. Eşimden ayrılıyordum o dönemde de ve Ecmel Hoca ile çalışmaya başladım. Bugünkü Mine'yi var eden orası. Çünkü ben o zamana kadar işte mühendis bir kadın, işte İBB'de çalışmış, hep yazılım firmalarında çalışmış. Bugün çok uzak geliyor bana. İşte hep Avrupa Birliği projelerinde falan çalışmış. Ama Ecmel Hoca ile çalışmak bambaşka bir tarafımı gösterdi. Tabii ben üniversiteye girdiğim zamanlarda hep şeydi.
İşte kızımız mühendis olsun, belediyede girer çalışır, harita mühendisiyim ben. Ama sonra fark ettim ki benim yerim orası değilmiş. Ben keşke sosyal okusaymışım, keşke TM okusaymışım, keşke psikoloji okusaymışım. Tabii bu keşkeler pişmanlık keşkesi değil. İyi ki de o yoldan da geçmişim çünkü sonradan eksik kaldığını düşündüğüm yerleri tamamladım ya da tamamlamaya devam ediyorum. O yüzden de öyle bir keşkeden söylemiyorum ama ikinci kırılma da burasıydı. Orası da bana yeni bir Mine'yle tanışma fırsatı sundu. O güne kadar akademik açıdan hiç başarılı olmadığını düşünen bir Mine'den bir dakika ya, sevdiğim zaman oluyormuş yani burası benim ilgimi çekiyor ve ilgimi çeken şeyin içinde de çok iyi var oluyormuşum ben, beceriyormuşum. İşte bir şeyler okumaktan, yani akademik açıdan bir şeyler okumaktan çok zevk alıyormuşum falan. Zaten bu gazla 3 tane yüksek lisans yaptım arka arkaya.
A! Bu bilgi bende yoktu. <chuckles>
Evet, önce işletme, MBA yaptım. Sonra örgütsel psikoloji yaptım. Sonra da tasavvuf alanında bir yüksek lisans yaptım. O da öyle bir uyanış öyküsü. Bir sonraki de tam böyle koronanın ilk yılının sonlarına doğru ben çok ciddi bir burnout, tükenmişlik sendromu yaşadım. Yine özel hayatımda böyle biraz çalkantılı bir dönemdi. Manipülasyon içinde kaldığımı sonradan fark ettiğim bir dönemdi. O yüzden de duygusal açıdan çok zorlandığım ve o duygusal açlığı da tabii bunu bugünkü Mine'nin bakış açısıyla söylüyorum. O zaman bunun farkında değildim. Kendini işe kapatmış bir Mine. Öyle bir çalışıyorduk ki sabah inanılmaz çalışıyoruz. Zaten eğitimler falan her şey online, evdeyiz ve ben 7-8 gibi bilgisayarın başına oturuyorum akşama kadar. Sonra o arada işte birkaç saat dinleniyorum ve çalıştığımız bir ekip Amerika'da, gece de onlarla çalışmaya devam ediyorum. Ve Duygu, bir gün kalktım ve yataktan kalkamıyorum yani. Bedenim çökmüş. Yani hiç kalkamıyorum. Daha komik bir şey daha anlatayım. O dönemde sağ ayağımın topuğu ağrıyor <chuckles> ve ben doktor doktor geziyorum. Yani hani korona dönemi, millet korona diye geziyor, ben topuğum diye geziyorum. Çünkü geçmiyor ağrı. Ağrı kesiciler alıyorum. Yok yani hani. En son doktor dedi ki, ortopedist, kulakları çınlasın, çok da tatlı bir beyefendiydi. Bu ağrı fizyolojik bir ağrı değil, bu psikolojik bir ağrı dedi yani hani. Sen buraya bir psikologla çalış. Yani kortizon iğnesi yaptı geçmedi. Mümkün değil diyor yani hani böyle bir şey.
Böyle kısa dönemli geçiyor kortizon iğnesiyle, geri geliyor falan. Neyse işte, bir gün kalktım, hiç kalkamıyorum yataktan. Zaten ayağım ağrıyor, topuğum ağrıyor, çok mutsuzum. Ecmel Hoca'ya aradım, dedim ki hocam dedim ben çalışamıyorum artık. Bana müsaade, kendinize iyi bakın, dur ne oluyor falan derken dedim ki gerçekten çalışamıyorum yani. Bir şey oluyor bana ve bilmiyorum ne olduğunu da. Tamam merak etme sen, iş gücü biz hallederiz, sen kendine bak dedi. Ve ben bir ay yattım. Bazen böyle şey oluyor Duygu işte, hani, işte çok enerjin yüksek, işte hiç mi düşmüyor, hiç mi işte demotive olmuyorsun falan. Olmaz olur muyuz ya? Hepimiz insanız. Bir ay yattım ben yani. <chuckles> Bir ay kalkmadan böyle. Hani şey var ya, yorganı kafamın üstüne kadar çektim ve yattım bir ay. Hiçbir şeye bakamadım. Ne çocuğumla ilgilenebildim, ne kendimle ilgilenebildim, ne evimle ilgilenebildim, ne ailemle ilgilenebildim. Çok ciddi bir tükenmişlik sendromu yaşadım. Sonra oradan ve tabii kaygılarım çok arttı koronayla birlikte. Ciddi bir ölüm korkusu, onun yarattığı kaygılar falan yaşadım. Ama tabii o dönemden de yine bir uzman yardımıyla ayağımdaki ağrıyla konuşa konuşa <chuckles> ağrıyı bir sandalyeye oturtup, ayağımı bir sandalyeye oturtup, kendimi bir sandalyeye oturtup yaptığım çalışmaların sonunda fark ettim ki bedenim bana git diyor yani. Hani durma burada. Yani ayağımdaki ağrı diyor ki ilerle yani, hareket et, niye duruyorsun? Sonra o dönem işte birlikte olduğum kişiden ayrıldım falan. Ve inanılmaz bir şey oldu bana. Yani bedenimin ne kadar bilgi olduğunu fark ettim. İşte aslında birçok açıdan ne kadar hani kırılgan olduğumuzu fark ettim. İnsanın o kırılgan haliyle ne kadar güçlü olduğunu fark ettim. Bunların hepsi çok büyük bir hikaye oluşturdu benim için. Mine'nin hikayesi. Herhalde en büyük kırılma burada diye düşünüyorum. Çünkü buradan sonra ben zaten koçluk eğitimi almıştım. Zaten koçluk yapıyordum. Bu arada işte meditasyon, yoga ile uğraşıyordum. İşte tasavvufla ilgileniyordum. Oradan sonra yolculuğum o mühendis Mine'den daha bu konulara ya spiritüel demeye de korkuyorum ama daha tinsel açıdan bakan, daha bu işin duygusuna dönen, oradaki duyguyu anlamaya gayret eden bir Mine'ye döndü. Öyle söyleyebilirim. Sanki bu üçü benim böyle kırılmalarım, kırgınlıklarım, kırılganlıklarım hepsini barındıran 3 tane yer.
Çok açık yüreklilikle paylaştın. O yüzden dinleyicilerimiz adına çok teşekkür ediyorum. Hazırsan hızlı soru cevap bölümüne geçmek istiyorum.
Tamam. Heyecanla bekliyorum.
Senin için huzur bir renk olsa bu hangi renk olurdu?
Turuncu.
Neden?
Turuncu renk bana hep çok canlılığı ifade etti. Ben huzurun pasif değil, aktif olduğunu düşünüyorum. O yüzden de turuncu derdim.
Peki. Bir zaman makinen olsa geçmişe mi, geleceğe mi giderdin?
Ah, çok zor bir soru. <chuckles> Meraklı bir insan olarak ikisine de gitmek isterdim Duygu ama <chuckles> çünkü orada da merak ettiğim şeyler var, orada da merak ettiğim şeyler var.
<chuckles>
Ama sanki geleceğe giderdim. Yani kendi hayatıma yönelik söylüyorum. Yoksa geçmişte de merak ettiğim bir sürü dönem var. O açıdan bakmadım da şeyle bakıyorum. Geçmişe gidip de yani olan biteni bir daha görmenin bir manası yok. O yüzden de gelecekteki hâlime bakıp bugün aktif eylem alabileceğim şeyler çıkarabilirdim kendime diye düşündüm. Bireysel bir yerden cevap verdim.
En çok sevdiğin şarkı ya da şarkılar, ilk aklına gelen olabilir.
Hımm. Stillness in Motion diye bir şarkı var. Böyle bana çok iyi hissettirir. Çünkü o hareketin içindeki durağanlığı anlatır şarkı. Ve hareket etmeyi de çok sevdiğim ve bedene de çok iyi geldiğini bildiğim için Stillness in Motion geldi direkt aklıma.
Ruhun en çok nerede dinlenir?
Ruhum en çok deniz kenarında dinlenir.
Çocukken en çok sevdiğin oyun hangisiydi desem?
Oyun kurmak. <chuckles>
<chuckles> Ay, peki. Oynanacak oyunu kurma kısmı en çok sevdiğin.
Evet.
Pekâlâ. Ve son sorumuz aslında bu bölümün ismi ne olsun diye soracağım sana. Ne koyalım?
Hımm. Oyun kurmak olsun. <chuckles>
Anlaştık. Bu şekilde koyuyoruz. Geldiğin için çok teşekkür ederim Mine.
Ben teşekkür ederim Duygu davetin için. Çok güzel oldu benim için de. Çok keyifli bir sohbet oldu.